Evet arkadaşlar, şu anda Yoldaşlar Pedal grubuyla yine güzel bir turdayız. Kumluca'nın Büyükalan beldesi güzel bir piknik alanındayız şu anda. Yoldaşların sevgili ve de saygıdeğer üyeleri şu anda öğle yemeklerini yediler. Dinlenme safhasındalar. Kendimize görüldüğü gibi güzel bir kulübe bulduk. Kulübenin altında güzel deremiz, çayımız akıyor. Evet, yine bir Yoldaşlar klasiği olan güzel bir turdayız. Yaklaşık Mahmut abi kaç kilometre oldu yaklaşık şu anda?
Daha çılgın fantazilerim var. Şu anda yaklaşık herhalde 65 kilometre oldu değil mi?
Evet, şu anda 65 kilometre oldu. Hedefimiz dönüşle beraber Alakır Vadisi'ne de ulaşıp 140 kilometreyi tamamlamak.
65-70 kilometre oldu.
Zorlu rampalardan geçtikten sonra yemeği hak edip yemeğimizi yedik. Buradan sonra Alakır'a doğru devam etmeyi düşünüyoruz.
Karaağaç piknik yeri Kürce HES. Kürce HES'ten yani Alakır yani Kürce HES. Oradan Kürce HES'ten yukarı tekrardan Kuzca'dan Söğütcuması'na çıkacağız. Orada Sayın Mehmet Lökoğlu abimiz bizi bekliyor. İnşallah onunla görüşürüz.
Ben de kendimi şöyle bir göstereyim size.
Gördüm de yeri ben neresi?
Evet, aşağıdaki gördüğümüz çay, ırmak, nehir ve benzeri güzelliklerimizin üstüne ülkemizde maalesef HES yapılıp bu doğal yapı bozuluyor. Bu doğal yapının bozulmadığı ender yerlerden birisi burası. Fakat Antalya'nın pek çok yerinde nehirlerimiz kurumuş vaziyette. Doğanın dengesiyle oynadığımız zaman,
Yani burası da Alakır Vadisi'nin devamı yani.
evet, doğanın dengesiyle oynadığımız zaman doğadaki bütün canlılarla oynamış oluyoruz. Onların hayat kaynaklarını kurutmuş oluyoruz. HES'lerden verilen can suyu doğanın kendisini devam ettirmesine yeterli olmuyor maalesef. Şimdilik iyi günler diliyoruz.